Günaydınlar herkese. Sabah sabah börek yapımına girdim. Deniz'in beslenmesi için şöyle sade bir börek yapıyorum. Katmer gibi bir şey aslında da. Beslenmeyi hazırladım. Yalnız bunlar daha soğumadı. Biraz ılık e, şey yapacağım. Biraz böyle açık kapağı kalsın. Burada katmer diyeceğim de yağlı ekmek gibi bir şey oldu yani. Ee, peynirim var burada. Karpuzum var burada. Şurada da kalan karpuzlar var. Onları da ben yiyorum şimdi. Şöyle bir yoğurtlardan var. Bir de meyve suyu. Her seferinde okula ben gidiyormuşum gibi hissediyorum. Çünkü en önce ben aşağı <laughs> iniyorum. Aa, Deniz, bir şey rica edeceğim senden.
I love mommy. Yeah.
Ee, benim hani şu dün çaktığım, çaktığım, taktığım siyah çanta var ya. Hani şöyle e, küçük bir tane şey.
Yes, I know, I know, I know, I know.
Heh, tamam. Onun içinde e, bataryalar var anneciğim. Pil.
Yeah, I know.
Onları getirebilir misin bana ya?
A little box of them, is it?
Unutmuşum. Ya. Aferin sana. Evet anneciğim onlar. Onları getirebilir misin?
Yeah.
Gelirken. Teşekkür ederim. Yedeklerimi unuttum. Galiba eve gelmeyeceğim çünkü. Emin de değilim aslında da. Ee, bugün bir arkadaşla buluşacağız. Dün buluşacaktık. Buluşamadığımız için arkadaşla bugün buluşacağız bakalım.
Well, I'm your pilly.
Efendim?
Oh, it's in the small bag.
Evet evet, küçük tarafında. Çarşıda buluşacağız. Bir kahve içeceğiz. Bakalım. Ay. Güya temizlik yapacaktım ben. Bu hafta bana herhalde temizlik nasip olmayacak.
Not in the small bit either.
Efendim?
Not in the small bit either.
Değiller mi?
No.
Allah Allah, burada mı bu?
Mommy, is that enough?
Ne anneciğim? Ya ya.
I see my.
Evet evet. Enough.
By the way, I found my um vanilla lip gloss.
Allah Allah. Yedeklerimi bulamıyorum şu anda. Tamam annem. Yedeklerim nerede? İki dakika markete geldim. Arkadaşla buluşmadan önce birkaç alacağım şey var. Bugün galiba gözleme yapacağım ben. Dedim e, malzemeleri alayım. Bu arada Şey un da aldım. Tamamen kahverengi un. Videolarına buğday unu. Ee, ekmek yapacağım inşallah. Bakalım maya yapmaya çalışacağım. Ekşi maya. İnşallah başarılı olurum. Alışverişi bitirdim. Şunu aldım. Ananas. <laughs> Bu aralar en çok sevdiğim meyve ananas. Kahvaltı yapmadım bugün de. Dedim bari ananas yiyeyim. Ne yapayım? Açım. Hmm. Bu arada bunları daha çok seviyorum. Bütün aldığım zaman ananası böyle dilini e, nasıl desem dilini acıtan bir tad oluyor. Onu sevmiyorum. Mesela bunlar çok olgunlaşmış, çok güzel. Hani olgunlaşmış da alsam bu sefer yani içini bilemiyorum. Ben ayırt edemiyorum ananasları. O yüzden bu benim daha çok hoşuma gidiyor. Zaten benden başka kimse de yemediği için hani ziyan olmuyor en azından, ben yiyorum hepsini. Çok güzelmiş. Çarşıya geldim şimdi. Deniz yokken ben merdivenleri kullanıyorum <laughs> genelde. Deniz asansörü çok sevdiği için asansöre biniyoruz Deniz'le. Ama ben tekken mutlaka merdivenlerden iniyorum, çıkıyorum. Yani spor spordur <laughs> diye düşünüyorum. Hareket harekettir yani. Ee, ar- bak arkamdan birileri geliyor. Şu maskeyi takayım bari. Bir arkadaşla buluşacaktık da az evvel birini aradım. O da oradaymış. Bir arkadaş daha oradaymış. Hatta ikisi birden oradalarmış. Şimdi e, onların yanına da gidiyoruz. Yani bizim buluşma yerimiz oldu. Bir kafeye gidiyorum şimdi. Bilmiyorum sesim geliyor. Arkadakilerin benden daha çok ses çıkıyormuş gibi geliyor. Şimdi kafeye gidiyoruz. Ben de böyle uzun kollu bir şeyler giydim ama aşırı sıcak var. Yani hiç havaya uygun giyinemedim bugün. üç saat oturduk <laughs> neredeyse. Valla zaman geçti, nasıl geçti anlamadım. Eve doğru gidiyorum şimdi. Saat de bir buçuk oldu herhalde. Bir eve gideyim. Evi öylece bırakmıştım ya. Ne kadar tembel bir insanım. Hiç iyi bir ev hanımı değilim. Vallahi. Evi öylece bıraktım. Toparlamam lazım biraz. Huh. Ondan sonra da zaten Deniz'i alacağım. Gelip hamuru yoğuracağım. Gözleme yapacağım bugün. Karar verilmiştir, gözleme olacak bugün. Bugün sabahleyin de hamuru açarken yani şey oldu. Özlemişim hamurlu bir şey yapmayı. O yüzden dedim ki gözleme yapayım en iyisi akşam. Yapacak bir şey de bulamadım zaten.
Çok yoruldum. Akşama gözleme yapacağım. O yüzden dedim hamuru bir yoğurayım. Makinede yoğuracağım. Sadece un var içerisinde. Un, tuz, suyla yapacağım sadece. E, mayalı yapmayacağım. Normalde hep mayalı gözleme yapardım da e, bu sefer maya kullanmak istemiyorum. Hemen hızlı da olsun dedim. Şimdi mayalandırmaya vakit de yok. Dedim mayasız olsun. Mayasız bir gözleme yapacağım. Bakalım. İnşallah güzel olur. İlk kez deneyeceğim. Gözlemelerim hazır. Ee, iki çeşit yaptım. Bu otlu, bu kıymalı. Otlu dediğim içerisinde bol dereotu, maydanoz, e, peynir ve ıspanak var. Çok güzel oluyor. Bunu tavsiye ederim. Deneyin mutlaka. Bu da normal bildiğiniz e, soğanlı kıymalı. E, Deniz bugün evde yok. Ben Deniz'i okuldan sonra e, Deniz'i babaannesine götürmüştüm. Yusuf'la beraber oynuyorlardı. Şimdi onu almaya gideceğim. Çünkü yemek yememiz lazım. Orhan da içeride uyuyor. O biraz e, rahatsız bugün. Dedim hani önce birazcık uyu. Zaten nasıl uyuyacak yemeğin üstüne dedim bari bir de yatma. O uyuyor. Ben şimdi Deniz almaya gideceğim. Ondan sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Zaten saat de bayağı geç oldu yani. En son Deniz almaya gidecektim. Ee, Deniz orada yemeğe karar verdi. O yüzden biz de Orhan'la beraber yedik bugün. Deniz bizle yemedi akşam yemeğini. Ve Deniz'i yatırdım. Bugün Deniz'i çektiğimi hiç hatırlamıyorum sanırım. Hiç çekmedim Deniz'i. Emin değilim. Artık <laughs> galiba bugün sadece benlik bir gün oldu yani. Sadece beni görmüş olabilirsiniz vloglarda. Gerçekten hatırlamıyorum yani. Uzun bir gün oldu benim için. Evet ama bu hafta da böyle olsun artık, ne yapalım. Bugünlük de vlogumuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Çok öpüyorum hepinize. Bye.